Şimdi burada hayır Serhat'ın dediği şöyle doğru.
Daha ne olsun ya?
Yani diyen de var bu pozisyon sarı kartla deyip.
Doğru.
Çünkü Okay'ın ayağı çok havada değil.
Abi yok abi bak ama burada şiddet var. Bir de bunun şiddeti yok mu Serhat?
Bir zamanlama hatası yapmış.
Heh, bravo.
Kasıt yok ama ben burada kırmızı kart ver diye eleştirmem hakeme.
Kasıt ama şiddet var. Peki burada oyuncunun bileği kırılır mı kırılmaz mı? Sakatlanır mı
Kırılabilir tabii.
Kırılır abi.
sakatlanmaz mı? Bitti.
Kırılabilir.
Böyle olur ya.
Ha, he? Zaten bak burada bak şu pozisyonu bak.
Böyle olur ya. Böyle kal, altında kalır.
Bak Kerem değil mi? Kerem değil mi bizim?
Gene.
Kerem'di, Kerem'di. Okay yokuşuyla Kerem pozisyonu.
Kerem'in pozisyonu. O kadar. Tabii. Bir kere topa hiç müdahale
Fotoğraf karesi olarak biz veriyor muyuz ekrana bilmiyorum şu anda biz tabii. Ha, veriyoruz tamam.
verir.
Okey. Fotoğraf karesi olarak duruyor.
Yani şurada peki bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Burada şimdi topa hiç bir müdahale var mı? Değmiş mi topa?
Tamam, bu bence hakem burada kırmızı kart verdiği için VAR uyardığı için eleştirmeyelim.
Direkt. Bak eleştirmiyorum.
Tabii ben de öyle.
Doğru bir şey. Ama Gökmen abinin gol pozisyonuna, o pozisyonu bir daha izleyelim.
Bu doğru.
Biz de izleyebiliyor muyuz burada? Tabii ekrana fotoğraf karesi olarak geliyor.
Bu iyi oldu ama bu pozisyon bak.
Onuachu'yla Skriniar'ın pozisyonu.
Bak abi.
Trabzon'un 15. dakikada attığı ve şimdi burada yükseliyor. Bence hiçbir şey yok abi burada yani adam
Hiçbir şey yok ya.
Bak şimdi. Şimdi.
çok bir defa çok net yükselmiş. Bak Skriniar devam edecek.
Ve adam arkada, adam
Bak.
Bak.
rakip Fenerbahçeli arkada, adam buradan çıkıyor böyle.
Bak. Skriniar'ı takip edin. Bak devam edin.
Ya bu dirseği vuruyor ki adam burasını tutuyor
Tutar.
Ne yapıyor?
ya. Vuruyor ki bu dirseği tutuyor adam.
Baba Allah'tan sen futbol oynamıyorsun ha.
Şimdi
Vallahi billahi yani inanamıyorum ya.
Vallahi.
Ya şimdi böyle boşver. Futbol oynamış, yıllarca oynamış, sen de oynadın.
durun.
Tamam oynamış da o zamanlar şey vardı abi.
Ne vardı?
Sahada saygı sevgi falan vardı abi.
Sadık Dedem vardı. Hayır, Doğan Babacan mı vardı?
Tabii yine var saygı sevgi.
Hayır, sahada Doğan Babacan mı vardı abi?
Bir bak şimdi.
<laughs> Selim
Yani
Ya ben şunu
abi.
bu gole İngiltere'de falan faul verilmez.
anlamıyorum.
Onu hiç Avrupa ülkesinde faul çıkmaz bu kadar.
Ya kardeşim.
Yok abi yok. Faulle burada da verilmiyor.
Ama Selim abi buna faul dedi diye de asla eleştirmem.
Ama bir dakika. Tabii.
O yorumdur abi.
Ben öyle görüyorum kardeş.
Diyor ki o sol kol fazla açılmış görüyor.
Şimdi abi Savaşçı bir hayır.
Ben kalkıp da niye eleştireyim?
Açıldığı için bu adam böyle yapıyor.
Selim abi. Şimdi buradaki pozisyona göre hakikaten bir şey yok. Fakat bir pozisyon daha var. Eğer Savaş onu verebilirsek, hani bir pozisyon daha var. Sanki böyle dirsek gel ama bilmiyorum bu tabii çok.
Yok bundan önceki pozisyon.
Heh, bir tane Gökmen abi hani
Yok abi yok değil. Onda da yok. Ben
Hangi bundan önceki?
yok Gökmen abi iyi analiz
dikkatli.
Başka pozisyonla ilgili mi?
edin. Başka yok bu pozisyonda ilgili. Başka başka açısı vardı bunun.
Başka açısı mı vardı?
Biz onu veremiyoruz değil mi?
Başka açısı diyorsun.
Yani şu anda göremiyoruz. Heh.
Hayır, zaten bunu da veremiyoruz ekranda.
Tamam.
Bunu sadece biz görüyoruz.
Tamam.
Biz bunu fotoğraf karesi olarak verebiliyoruz.
<laughs> Tamam verebiliyoruz.
Evet.
Burada başka ekranda bir görüntü daha vardı ama orada sanki heh şu bakayım Savaş. Heh bak. Şu pozisyon.
Değmiyor ki.
Ha, ya abi bakalım diye söylüyorum ben de bir Savaş.
Bak, hayır. Hani belki dirseğe değiyor belli belirsiz ama Skriniar bence her pozisyonda kendini çok kolay atıyor.
Baksana. Babacığım bak şöyle bir şey var.
Şurada bakayım.
Bana Metin abi öğretmişti. Metin Oktay. Kafaya çıkarken anladın mı? Böyle çıkamazsın. Şöyle çıkamazsın. Hiçbir türlü. Şöyle şu hareket şöyle koşarak geliyorsun. Böyle çıkıyorsun, kafayı vuruyorsun. E şimdi sen kafasını buraya sokarsa ne olacak?
Hayır bir şey söylüyorum.
Böyle çıkabilir misin?
Böyle çıkmayı kabul ediyorum. Doğru söylüyorsun. Böyle çıkarken arkadakine çarpamaz mı?
Faul olmaz mı?
Arkadakine çarpmaz abi.
Ya bak.
Böyle yaparsa vurur.
O zaman başka bir...
Böyle böyle yaparsa vurur. İstiyorsa mesela bunu böyle sakatlamak istiyorsan yaparsın. Böyle yaparsın.
Gökmen'cim arkanı görmezsin ki.
Şimdi şu Selim abi durum ne biliyor musun? Selim abicim.
Arkandaki adamı.
Şuradaki eli var ya bak.
O zaman görmeden oluyorsa abi vermeyeceksin.
Selim abi. Onana'nın sol eli kafaya çıkıyor ya bak, sağ eli böyle çıkıyor. Sol eli böyle gidiyor. Burada Skriniar şurada kalıyor. Kısa boylu olduğu için. Uzun değil Skriniar biliyorsun. Kafa çık.
Evet, fotoğraf görüyorum.
Heh, bak şimdi burada. Bak şimdi kafaya çıkıyor ya Skriniar.
Bak bu el
Ya şu
Heh, heh.
çarptığı zaman başı böyle kalıyor.
Hayır şunu söylüyorum abi.
Bak.
Şurada bir temas var. Var. Ama bu temas çok şiddetli faul alınabilecek bir temas değil gibi gördüm ben.
Sevgili abicim.
Yani hani
Hakem bak.
Değil be kardeşim.
şöyle bir dirsek değil.
Değil, değil abi.
Hayır hayır.
Değil.
Sevgili abicim.
Böyle bir dirsek değil.
Değil bu hamam.
Şöyle eli.
Hamamda
Hakem top gol olmasaydı hiç kimse durdurmazdı.
göbek atmıyorsun abi. Futbol bu.
Faulü çalmadığı için o top gol oldu.
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Bak o top gol oldu devamında.
Tamam. Sonra VAR çağırdı.
Varçal dedi ki burada bir faul var dedi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ama hakem şunu hissetti. Tribünde 40-50 bin Fenerbahçe taraftarı. Doğru mu? Büyük bir baskı var. Hakemin vücut dili giderken hatta bakması eyvah diyor, ben nereye geldim diyor. Ben diyor bu karar için ne yapmalım diyor.
O zaman hakem olmasın abi.
Tabii. İşte bak orada var, ona bastırıyor.
O zaman hakem olmasın.
Orada
Seni tebrik ediyorum. Aynı duygular bende vardı. Ben söyleyecektim, sen söylüyorsun.
O zaman hakem olmasın.
mesela şu fotoğraf karesine baksak Selim abi haklı.
heh.
Ama şimdi
Şu.
Al işte.
bu pozisyonlar anlık yaşanabiliyor. Saliselik.